Değerli basın mensupları, bugün de fitre üzerinden hem ekonomiyi hem de belirlenen fitreyi değerlendireceğim. seksen gram üzerinde altını ve onun üzerinde malı olan bir yıl borcu bulunmayan kişilere fitre düşüyor. iki bin yirmi dört yılında fitre yüz otuz lira olarak belirlenmişti. Bu yıl ise yüz seksen lira olarak belirlendi. Fitre yaşanılan bölge şartlarına göre bir kişiye bir gün iki öğün doyuracak tutar olarak ifade ediliyor. Bu durumda fitrenin alım gücünü hem birlikte değerlendirelim istedim, hem de bu konuda Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenen fitrenin hangi kriterlerle belirlendiğinde sorgulamak gereği duydum. Çünkü emekliler sabah erken saatlerde bir kilo et alabilmek için kuyruğa girdiği ve emekliye de sadaka yani fitre verilebileceği Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açıklandığına göre bu yüz seksen lira hangi kriter esas alındığı da belirlendi. Çünkü bugün normal bir lokantaya gittiğiniz zaman bu fiyatta bir öğün yemek yeme şansınız yok. Değerli arkadaşlar, bununla ilgili de bazı ürünleri aldım. Örneğin iki yüz kırk sekiz gram dana kıyma yüz seksen bir lira tutuyor. Bugünkü fiyatıyla. Bunun pişirilmesi, ekmeği, yanında bir de pilav olması gerekse yetmiyor. İki öğün olarak da zaten bunun tüketilme olasılığı yok, bir öğüne anca yetiyor. Hurmanın tanesi on lira. Ramazan'da genelde hurmayla oruç açılır. Bir adet hurma on lira ve kilosu iki yüz seksen iki gram hurma da yüz seksen iki lira yapıyor. Simit şu anda on beş lirayla otuz lira arasında fiyatlandırılıyor. Satıldığı yere göre de bu değişiyor. Beyaz peynir altı yüz doksan gram beyaz peynir en düşük fiyat olanla yüz seksen altı liraya alınabiliyor. Yani yanında ekmek dahi olmadan aldığınız peynir bu kadar oluyor. Bir adet su on liradan satılıyor. iki kilo bibere yüz seksen lira para ödüyorsunuz.
Bir adet poğaça da yirmi iki liradan satışı gerçekleşiyor. Varsayalım ki dana kuşbaşı aldınız, iki yüz elli gram yüz seksen iki lira tutuyor. Sayısal olarak iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane kuşbaşı var. Domatesin ise adedi yirmi yedi lira. bir kilo sekiz yüz elli gram domates de yüz seksen dört lira tutuyor. Bir adet patlıcan otuz yedi lira. Keza bir adet de yedi yüz gram tavuk alırsanız yüz seksen dört lira. Bu durumda belirlenen fitre gerçek anlamda iki öğün yemek için yeterli bir fitre değil. Bunu belirlerken ne kriter alınıyor? Ülkemizde derin bir yoksulluk var ve bu yaygınlaşıyor. Gizli, gizli açlık tehlikesiyle karşı karşıya olan geniş kesimler var. Sağlıklı beslenme şartlarında beslenemeyen çocuklarımız var. Kalorinin dışında protein ihtiyacını karşılayamıyorlar. Protein ihtiyacının ve gerekli olan kalorinin alınmaması hem gelişim çağındaki çocuklara hem de geniş halk kesiminin önemli bölümünün sağlığına da olumsuz biçimde etkiliyor. Emekliye fitrenin verilebileceği Diyanet İşleri tarafından açıklandığına göre emeklinin maaşı ev kirasına yetmesi dışında gıda için dahi yeterli olmuyor. İftar menüsü en düşük yedi yüz elliden başlayıp üç bin liraya kadar uzanan lokanta fiyatları var. Biz bunları kriter de almıyoruz. Çünkü insanların lokantada gidip oruç açmaları ya da işte iki öğün yemek yiyebilmeleri olanaklı değil artık. Ama bunun yanında belirlenen fitrenin de en azından bir ailenin bir iftarda tüketeceği gıda ürünlerini kapsaması lazım. Bir tarafın geliri artıyor, bir taraf yoksullaşıyor. En azından Ramazan ayı bir paylaşım ayıdır, ibadet ayı olduğu gibi. Burada Diyanet kriter olarak neyi esas alıyor? Diyanet İşleri Başkanı belki pazara çıkmaya zamanı olmuyor. Ama seksen bir ilin müftüsüne yazsa, dese ki sizin bölgenizde şu anda bir ailenin bir öğünde yiyeceği yemeklerin, gıdanın Gideri nedir dese hepsinden gelecek bilgiler kriter olarak alınabilir. Kurbanda da on bir yedi yüz ellilik bir fiyat açıklanmıştı. O dönemde de söyledim. O fiyata kurban yoktu vekalette kesimde. Nereden temin ediyorlarsa temin ettikleri yeri belirtsinler ki vatandaş da gitsin oradan alsın demiştim. Şimdi de söylüyorum. Bu yüz seksen lirayla iki öğün insanın doyabileceği gıda ürünü nereden alınıyor? Bunun bilinmesi lazım. TÜİK'in hesaplamaları üzerinden gitseniz dahi bu rakam düşük kalıyor. Yani Diyanet'in fitresi TÜİK'in belirlediği yöntemlerin bile altında bir açıklamaya dönüştü. Geçen yılı kriter alıyorlar ama enflasyon üzerinden gidersek derinleşen yoksullukta Ramazan ayının kendisine ait olan ibadet ayı olma özelliğinin dışında insanların içinde bulunduğu koşullarda en azından orucunu açacak insanların karnını doyurabilecekleri bir gıdanın teminine yol açılmalı. Biraz evvel ifade ettiğim gibi aldığınız gıda ürünlerinin pişirmesi var, yağı var, salçası var. Yemeğe dönüşebilme şartlarını değerlendirdiğiniz zaman bunu karşılaması da olası değil. Onun için bu yönde yapılan açıklamalar veya rakamların daha gerçekçi olmasının gerekli olduğunu düşünüyorum. Kent lokantalarında sabahın erken saatlerinde insanlar kuyruğa giriyor. Ama bütün kenti de o kent lokantalarında yemek yeme şansına sahip kılamıyorsunuz. Nice insanlar var ki yaşadığı açlığı, yokluğu başkalarının hissetmemesi için o acıları içine gömerek yaşıyorlar. Çoğu ailenin birden fazla ferdi çalıştığı halde giderlerini karşılamakta büyük sıkıntı çekiyorlar. Kredi kartlarını bir bankadan ödediler mi öbüründen çekerek devam ettirmeye çalışıyorlar. Kredi kart ve kredi kart borçlarının dışında kredi borçları bu ülkede dört trilyonu aşmış bulunuyor. İcralarda dosya sayıları artıyor. En azından Ramazan ayının kendine özgü ve her kesimin birlikte yaşadığı bir süreçte bir fitrenin dahi belirlenirken ülke gerçekleri göz ardı edilerek belirlenmemesi gerekiyor. Bunun için fitre konusunun yeniden değerlendirilmeye ihtiyaç olduğunu ve en azından bir iki öğünlük yemeği masraflarıyla birlikte karşılayabilecek bir tutara Yükseltilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Diyeceksiniz ki fitre yüz seksen liranın üzerinde istediği kadar durumu iyi olanlar verebilir. Ama ülkemizdeki bakış açısı şöyle: asgari ücret belirleniyor. Bütün işverenler asgari ücret düzeyinde ücret veriyor. Hiç kimse asgari ücretin üzerine ücret vereyim diye düşünmüyor. Toplu sözleşme şartları da ortadan kalktığı, kalktığı için. Vicdani sorumluluk. Diyanet yüz seksen lira açıklamış, ben de onu vereyim deyip bayrama kadar ödenmesi gereken adı fitre olan diğer tanımıyla sadakayı verip sorumluluğunu yerine getirdiğini sanıyor. Bu konuda en düşük olarak değil, en gerçekçi olarak fiyatın belirlenmesinin ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Yani yalnızca iki kilo biberin yüz seksen lira olduğu yerde bu hesaplamaların insan tüketimine uygun ve insanın sağlıklı yaşamını sürdürebileceği veriler üzerinden hesaplanmasının şart olduğunu belirtmek istiyor. Teşekkür ediyorum.